Müdür hanım, ya çocuklar da hep sizin isminizi veriyorlar. Hayrola diyorum. Uludağ gezi var da. Hepsi sizin adınızı veriyor. Efendim hocam. Yok sorun yok, siz eğlenin. <laughs> Anladın mı? Saat kaç olduğunu farkında mısınız diyor. Evet. Vallahi 10 dakika önce çıktı, hep bu sanatçılar var ya diyorum. Komikti. Sonra okuldan ayrılmama neden oldu bu durum. <laughs> Bilgi Üniversitesi'ndeki akademik durumdan bu sefer okuldan ayrıldım. Vapurda Çay Simit Sohbet'in olma süreci devam ediyor. Koşturuyorum filan falan. Mimar Sinan Güzel Sanatlar Lisesi var. Çamlıca'da işte Moda'daydı. Çamlıca'ya geçti. Orada öğretmenim. Bu sefer öğretmenim yani. Öğretmenler odasındayım çünkü. Öğretmenler odası var abi.
Çok rahatsız edici bir yer. Hiç aslında senlik bir yer değil öğretmenler odası yani.
Değil, değil, değil.
Sıkıcı bir yer orası.
Felaket bir yerdir yani.
Sen.
Ben.
Adın ne?
Hazreti Ebu Bekir.
Adın ne dedim?
Hazreti Ebu Bekir dedim.
Adın ne adın?
Ha, adım Hazreti Şaban.
Şimdi hocam nasıl ders? İyisiniz inşallah. <laughs> Yani sonuçta güzel bir yer. Orada da olma duygusu güzeldi yani. Bana keyifli geldi. Ama öğretmenlerimiz daha iyi bilirler ama lisede öğretmen olmak ve ben hani söz geçirebiliyorsam, tamam mı? Şimdi ben söz geçirme, onların işte haylazlıkları, ergen dönem kafalar gidik. <laughs> Anlatabiliyor muyum gençlerin yani? Hani 20 öğrenci var, 2 tanesi diyorsun ben ne 18 ne yapacağız falan. Hepsi iyi insanlar ama zor dönemlerindeler. Kıpır kıpır oldukları dönemdeler. Yani anne baba kontrol etmekte zorlanıyor. O zaman kontrol etmeyeceksin, adapte olacağız.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Beraber
Onlardan biri olmak lazım.
En sevilen öğretmen tipidir.
adapte olalım.
Kesinlikle.
Müdür hanım, ya çocuklar da hep sizin isminizi veriyorlar. Hayrola diyorum. Uludağ gezi var da. Hepsi sizin adınızı veriyor. İyi hoş, ne yapıyoruz? <laughs> Diyorlar ki bütün öğrenciler Ömer Hoca da gelsin, Ömer Hoca da bizimle gelsin. Gelsin diye söylemişler. Neyse hocam dedim, ne yapıyoruz o zaman? Gelin bari siz de.
Gelin bari.
Bari mi?
Tamam mı? Böyle çünkü onların da kafasında bir şey grubu var. Yani şimdi öğrenci beni biliyor ya, hoca da yılların hocası yani. Oraya 2-3 tane dominant. Arada Ömer de gider.
Kontrol altına alabilecek.
Tamam hani çocuklarla arkadaş. Gidiş o gidiş. Biz gittik şimdi.
Kardeşinizi de aldınız öncesinde.
Ya kardeşim aynen. Kardeşimle tabii. Dedim o da benimle aynı odada yatar dedim. O da gelsin dedim. Yani onu da davet etmiştim. Bu arkadaş kim? Hocam direkt kardeşim ya asistan. <laughs> Beraberiz. Partneriz biz. Aynen. Aynı odadayız, tek çarşaf, sıkıntı yok. <laughs> Kahvaltıyı da paylaşıyoruz falan diye böyle.
Hiçbir yük yok.
<laughs> Aynen. Can da geldi. Çocuklar kayak yapsın istiyorum. Başlarına kötü bir şey gelmesin istiyorum. Yani sonuçta onlarla benim aramda da belki ben de o zaman 8-10 yaş fark var. Ben de gencim. Eğlenme arzuları var. Tatili yapacaklar. İşte okuldaki ortam dışında bir ortam. Akşam bir oluyor, kızlar böyle şıkır şıkır giyinmiş, çocuklar hazırlanmış. Uludağ'da mıyız yoksa nereden çıktı bu kıyafetler falan diyorsun, tamam mı böyle? Herkes özenerek öyle bir gelmiş ki yani. Çok keyifli grup. Akşam gidiyoruz. Hatta Sıla'yı falan da dinlemiştik. Oradan Ozan Doğulu'dayız. Sıla'dan Ozan Doğulu'ya geçtik after.
Siz White Fest'e falan mı gittiniz?
<laughs> Bizim grup keyifli.
<laughs>
Hoca arıyor. Şimdi bizim de amacımız çocukları emanet yani. Çocuklar bizim <laughs> emanetimiz. Bizimle birlikteler.
Eyvallah.
Akşamleyin de orada DJ performansı dinlenecek yani şimdi olmazsa olmaz. Ben de heyecanla bekliyorum çünkü çocuklarla kafayız. Acaba diyoruz hangi şarkıları çalacak, bakalım yeni remix var mı falan. Ben de <laughs> bekliyorum, tamam mı? Böyle bir moddayım. Diğer hoca da böyle bana bakıyor. Saate bakıyor, tamam mı? Ne zaman gideceğiz falan. Vallahi bak böyleydi. Şimdi biz gittik zaten ses de var. Bir baktım aa müdür hanım arıyor. Efendim hocam ses de geliyor. <laughs> Tamam mı? Yok sorun yok, siz eğlenin. <laughs> Anladın mı? Çocuklara da bozmak istemiyorum yani müdür hanımı. Bir şey yok, hallederim ben. Evet beraberiz biz. Saat kaç olduğunu farkında mısınız diyor. Evet. Vallahi 10 dakika önce çıktı, hep bu sanatçılar var ya diyorum. Gerçekten öyle yani <laughs> aynen yani.
Kaç o sırada saat?
Sonuç olarak diyor ki 1 olmuş, 2 olmuş. Ya diyorum biz buradayız, yeni çıktı. Tamam mı ya? Onun stresi çocuklar için kavgasını ettim ya. Daha yeni çıktı, geldik, gidelim mi yani? Beraberiz, odaya gidip yatacağız mı? Kimse uyumak istemiyor yani. Niye bunu yaptırıyorsunuz bize? Ben varım zaten orada yani, <laughs> anlatabiliyor muyum? Komikti. Sonra okuldan ayrılmama neden oldu bu durum. <laughs> Aynen. Sonra dedim ki, yemin ederim hala görüşüyoruz müdür hanımla da. Haliyle eğlenceli bir gece geçirdik. Dönmedik yani. Çünkü benim de biraz bazen inadım inat yani. Oraya bana verdiysen sorumluluğu, sen de hocam evinde yat güzel güzel ya. Ben de top bende yani. Kontrol edebiliyorum, bir durum söz konusu değil. 7. 8. şarkı güzel gidiyoruz. <laughs> Harika. Ya sonuçta oraya da eğlenmeye geldi herkes. Ben öğrencilerle aramda, karşımda bir diyalog kuruyorum. Onları da görüyorum. Bir taşkınlık yapma durumu olsa, bir şey olsa hadi arkadaşlar diyebiliriz. Ama güzel gidiyor. Bir sıkıntı yok. Sıkıntısız bir şekilde tabii hoca ya biz telefonda böyle dedik ama dönmedik de tabii odalara. Sabahleyin böyle. Geldim ben, bütün bizim hocalar bana sert sert bakıyor. Ben dedim ki ben öğrencilerin yanına gittim. <laughs> Direkt ben aldım yemeği, merhaba arkadaşlar nasıldı falan diye. Çünkü oradan bana ateş böyle geliyor yani diğer hocalardan. Tekrar müdür hanım aradı. Ömer Bey dedi, siz dedi oradaki görevinizi sonlandırın, direkt hemen okula gelin konuşalım sizinle. <laughs> Ben ne dedim biliyor musun? Hocam dedim, ben durumu anladım. Servis otobüsü yarın gidiyor. Okul çocukları buradan gönderiyorum. Ben de 3 gün daha burada kalacağım. <laughs> 3 gün daha ben buradayım. Okuldan da ayrılıyorum. Ben gelince evrak işlerini hallederiz dedim yani.
Hallederiz.
Sonra oradaki sürecimizde festival, kış festivalinde
Öğrenciler üzülmüştür
Bayağı
<laughs> yani ya sonuçta ben hani ya şey vardı mesela, şimdi öğretmendim, benim böyle değişik şeylerim oluyor yani.
bayağı. <laughs>
Hani bunu o zaman yaşadığım için şimdi öğretmenim mesela, zaten butik bir okul aslında, belli hoca sayısı var.
Diyorlar ki hocam kart bas. Bekçi abi var. Kart bas. Ya dedim basmıyorum ben kart falan.
Yani manyakça kurallar vardır hep yani.
Ya var ama şimdi bu herkesi de isyana sürüklemek için değil.
Çok rahatsız edici.
Çünkü diyorum ki ben buranın felsefesine inanıyorum. Niye ben buraya geldim? Yani sonuçta biz yapacağımız şeyi, vereceğimiz dersi ben bilmiyor muyum da bunu kontrol etme durumunda böyle geldin gittin. Sevmiyorum yani bu tarz bir şeyi ben. Yani öyle bir yersek burada ben çalışmayayım deyip sırf o yüzden de ayrılırım yani. Tamam abi o zaman sen dedik sen basma biz senin yerine basarız. Yazıyorum senin giriş çıkışını. <laughs> Anladın mı? Ben basmıyorum diyorum yazıyordu bekçi. Kovulmamı istemiyorum. Ömer Bey bu saatte geldi. <laughs> Aynen.